Elhamdülillah. Yerhamükallah. Yehdine ve yehdimikullah. Hapşu! Ananı avradın.
It's Corona time. Hey, it's Corona time right now.
Korona morona dediler, bizi eve kilitlediler.
Yaşamaşa bakmam, girersen bir daha çıkmam.
Bu bedenden virüs geçmez, tortumdan aldım 5 kilo pekmez.
Ne aşı ne pekmez, korona vurur affetmez.
Ölüm gelse korkutmaz bizi, bedenimde de ruhumda sizi.
Sür elini yakayım ciğerini.
O lafları atlattık, virüsleri patlattık.
Yarasa da bulaştık yaramasa da.
Bana Covid atma.
Havan kime yabancı?
Dokunma bedenime, sen de aldanırsın.
Sollama beni sollarım seni.
Girme bedenime, ezerim seni.
Dünya dikenli bir hayat, koronada mı kabahat?
Yaklaşma toz olursun, kolonya sürerim pişman olursun.
Çilemse çekerim, kaderimse gülerim.
Tamam.
İstedim vermediler, sen koronasın dediler. Yarasayı yedi Çinliler, suçu bizden bildiler. Köprü altı cam cam, seni öpsün Covid amcam.
Oğlum.
Bu bina altı katlı, virüs gitsin tatlı tatlı.
Bir dakika. Dur oğlum.
O karantina bana yan gele, cigerinden kan gele.
Lan. Sus. Bir dur da.
Ne haber?
Abi sus.
Oy korona korona çıktın dünya turuna. Oy korona korona çıktın dünya turuna. Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna. Bize.
Çök. Kalk. Çek.
Ananı avradını. Kızım şu çöpe at.